Makinenin motorunun bakımını yaptım zaten, o bitti. Kömürlerini değiştirdim, yağlamasını yaptım. Makinenin içini tamamen söktüm. Altı üstü tamamen söküldü. Şunlar yeni dişliler. Şu üstündekiler eski dişliler. Gördüğünüz gibi dişliler bu halde. Altı da tamamen söküldü. Gördüğünüz gibi. Şu alt palet dişlileri, bunlar metalmiş. O yüzden bunları değiştirmeye gerek yok. Şu kalıp dişlisi. Bu baskı dişlidir. Birkaç çatlak var ama bu tamamen parçalanmaz. Çatlaklar bunun hani kötü olduğu anlamına gelmez. Bu uzun süre devam eder bu. Kullanılır, bunu değiştirmeye gerek yok. Şu an iki dişliyi değiştiriyorum. Sonra makineyi yeniden toplayacağım. Ayarlamalarını yapacağım. Yağlamasını, bakımını yapacağım. Temizliğini yapacağım. Bitecek. Merhaba. Makinamız Singer 1288. Bu normalde sattığım bir makine değil. Tamir ettiğim bir makine. Normalde tamir yapmıyorum biliyorsunuz ama hani abimizi kıramadım. Sevdiğimiz bir abimizdi. Şimdi makinenin kullanımını göstereceğim. Kapağı açtık. Önce masura saracağız. Masura tansiyonundan geçirdik. Videolarımda Singer 1301'in, 1288'in diğer videoları da var zaten. Orada detaylı anlatımı da var. Şimdi ben direkt sadece masura saracağım. Nasıl sarıldığını göstereceğim. Detayları diğer videolardan da izleyebilirsiniz. Masuralığa çevirdik, sardık. Masuralığı sağa çektik. Volanı gevşettik. Altında iki kademeli düğmesi var bunun. 0, 1, 2 şeklinde. Biri aldığımız zaman, yok, tek kademeliymiş pardon. Aç kapa düğmesi burada, ışık otomatik yanar. LED ışık taktık. Sarı halojen ampulü söktük. LED ışık taktık. Şimdi masurasını sarıyoruz makinenin. Makinenin üst dişlerini değiştirdik. Alt dişleri demirdi zaten. Bakımlarını yaptık. Temizliğini yaptık. Ufak tefek sıkıntıları vardı. Onları giderdik. Masurayı sardık. Masurayı yerine takacağız. Buradaki eski masurayı çıkarıyoruz. Yerine yeni masuramızı takıyoruz. Doldurduğumuz masurayı. Buradan birinci çentikten geçirip ikinci çentikten çıkarıyoruz. İpimizi aldık. Bu sefer bu yuvarlaktan değil de önündeki çentikten geçirdik. Normalde makaranızı buraya takıyorsunuz. Buradan buraya geçiriyorsunuz. Sonra buraya geçiriyorsunuz. Ben çardaktan kullandığım için böyle geçiriyorum. Tansiyondan şöyle bir tur attırdık. Muhafazadan tekrar geri çıkardık. Baskıya indirdiğimiz zaman tansiyon sıktıysa doğru takmışız demektir. Şöyle.
Tansiyonumuzu biraz sıkalım şöyle. Şimdi oldu. Tansiyonumuz sıktı. Şimdi buradan horozun arkasından geçirdik. Buradan geçirdik iğne bağından. Şöyle. Tekrar buradan geçirdik. Zaten diğer videolarımda da dediğim gibi mevcut. Oradan da 1301, 1288 kullanım videolarında detaylı anlatım mevcut. İğne aile tipi dikiş makinesi iğnesi, bir tarafı düz bir tarafı yuvarlak. İğneyi takarken sapının kesik tarafı, yani düz tarafı arkaya bakacak. Yuvarlak taraf size bakacak şekilde takıyorsunuz. İpimizi de geçirdik. Şuradan fazla ipimizi tekrar geri alalım. Şöyle. Tamamdır. Bir elimizle ipi tutarken diğer elimizle volanı sıktıktan sonra bir tur aşağı doğru indirip alt ipi yukarı alıyoruz. İki ip de şu an yukarıda. İki ip de yukarıdayken baskı ayağını kaldırdık. Tekrar indirdik. Evet. Şimdi kumaşımızı aldık. Kapağımızı kapattık. Baskı ayağını kaldırdık. İndirdik. İğnemizi daldırıp çıkardık. Bu adım ayarı 1'den 4'e kadar, 4 en geniş, 1, 0 en dar. Yani 0'da durur zaten makine. Bu ileri geri dikiş düğmesi. Dikişin başında sonunda sağlamlama için yapılır. Bunu ters tarafa çevirdiğinizde de ilik açar makine. Bu dikişin önü, bu da arkası. Gördüğünüz gibi inci gibi. Şimdi makinenin içinde zikzak diski var. Zikzak diskini sağa çektiğimiz zaman şuraya makine zikzak yapmaya başlar. 4 milim zikzak atar. Bu zikzak düz dikiş düğmesi, bu iğne pozisyon ayar düğmesi solda, ortada, sağda şeklinde. Diğer düğmeleri zaten görmüştük. Şu tansiyon. Bunu zikzağa aldık. Hafiften kısalım adım ayarını. Tekrar daldırıp çıkardık. Bu zikzağımız. Kumaş kenarına sürfile de yapabiliyoruz bu makineyle. Hazır zikzak diskimiz içindeyken kenar sürfilemizi de yapalım. Kumaş kenarına sürfile, kumaşın kenarının atmaması için, kumaş kenarındaki ipliklerin çıkmaması için yapılan bir işlem. Kumaşı baskı ayağının ortasına yerleştirip iğnenin bir boşa bir kumaşa, bir boşa bir kumaşa vurmasını sağlıyoruz şöyle.
Bu şekilde kumaşın kenarındaki iplikler de atmamış oluyor. Şöyle. Kumaşı tam sıfırladığınız zaman zaten oradan ayarlanıyor. Şimdi bir de ilik açalım zikzak disk içindeyken. Yerleştirdik. Kumaşın ortasına denk getirdik. Buradan sola çektik. Buradan 4'e alıyoruz ilik modumuzu. 4 iliğin sonunu kapatır. 3 geri geri diker. 2 iliğin arkasını kapatır. 1 ileri doğru. İliğin dikiş yönüne doğru kumaşa biraz daha destek vermeniz gerekiyor. Şu şekilde iliği açıyor. Ortadan kesiyorsunuz. Düğmenizi buradan geçiriyorsunuz. Daha düzgün, daha düzenli ilikler açabilirsiniz. Tabii benden daha düzgününü yapabilirsiniz. Şimdi ilik modundan çıktık tekrar. Buradan 4. 4'e aldık. Düz dikişi aldık. Kapağımızı açtık. Buradaki şapkayı çektiğimiz zaman nakış diski çıkıyor. Makinenin yanında da 10 tane de nakış diski ben verdim abimize. Şimdi her diskin üzerinde yaptığı şeklin modeli gösterir. Mesela bu disk şu modeli yapar. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle, evet, şimdi görüyorsunuz. Şimdi çentik çıkıntıya denk gelecek şekilde bunu buraya direkt oturtuyoruz. Sağa çekiyoruz. Buradan 0 ile 1 arasını alıyoruz makinenin adım ayarını. Başka bir nakış yapalım. Sola çektik. Nakış diskini çıkardık. Buradan başka bir nakış seçiyoruz. Mesela şu. Tekrar sağa çektik.
Bu şekilde de 10 tane nakışı var böyle. Nakış diski var şu şekilde şöyle. Diskleri değiştire değiştire kullanılabilir. Nakışın fotoğrafını da göstereyim. Şeyini, şeklini. Nakışları da bu şekilde yapıyor şöyle. Evet, makinenin başka bakım yapılacağı bir şey kalmadı. Tüm bakımları yapıldı zaten. Başka da dediğim gibi detaylı videolara kanalımda 1288, 1301 videoları var. Oradan ulaşabilirsiniz. Abimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansınlar. Güzel dikişler dilerim.